Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle şu kadar boş yeri kalan gri yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını daha önce iki zincir çekerek tığlamıştım. Örnek yazması. Kenarında herhalde yirmiden fazla örnek oldu. Ee, tığlama ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Nasıl tığladığım, püf noktası olarak nelere dikkat ettiğimin hepsini istek üzerine daha önce anlatmıştım. Bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı Leylak marka üzerinde füme yazan gri tonundaki iple yaptım. Üzerinde Altın Başak beş yüz on iki böyle krem sütlü kahve arası ipim var. E, altı yüz otuz dokuz numara tarçın tonunda ve e, sarı tonunda da altı yüz yetmiş iki numara iplerim şöyle. Çimenimi gri ipimle yapacağım. Üzerindeki çiçekleri diğer renklerimle devam edeceğim. Oya için benim kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ ile de oyasını yapabilir. Hemen modelimize geçelim. Güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine geçtim. Çiçek yuvaları arasında on tane bu şekilde küçük çimen yapacağım. Ama başlangıç için böyle üç dört tane yapsak yeterli. Şimdi çiçek yuvamızı hazırlayalım. Çiçek yuvası için iki defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Böyle bir trabzan ördük. Biraz daha netleştirelim, daha güzel görebilin. Hemen burada trabzanımın önünden giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeğin ikisini birden topladım. Şurada küçük bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Oluşturduğum bu yuvadan giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Böylece ikinci ilmeğimi oluşturdum. Trabzanımın önünden giriyorum. Yine tuttuğum ipin içinden geçtim. üç ilmeğim oldu. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan giriyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Onun yanındaki yuvadan giriyorum. İlmeğimi çıkardım. Trabzanımın önünden girdim. İlmeğimi çıkardım. Bu şekilde dört ilmek oldu. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Üstüne bir zincir çektim. iki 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 çıktım bu şekilde.
Üstüne bir zincir çekiyorum. Her yuvadan birer tane. Ve her sırada ilmek sayımız bir tane artıyor. üç oldu şu anda. dört, beş, bir tane de trabzanımızın önünden altı, iki, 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 iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bu son sıramız. Sıra sıra tüm yuvalardan ilmeklerimizi çıkartalım. Yuva dediğim şeyler şöyle görünüyor arkadaşlar. Örerken daha iyi göreceksiniz. Öyle söyleyeyim. Elinizdeki örnekte daha net olacak her şey. Yine tüm yuvalarımdan ilmeklerimi çıkardım. Trabzanımın önünden de bir ilmek çıkardım. Toplam tığımın üzerinde yedi ilmek oldu. iki iki yine geriye alıyorum. Burada şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan dört zincirimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Onun yanındaki yuvadan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanından. Yine dört zincir çektim. Tüm yuvalarımdan birer kirpik yapıyorum. Toplamda buraya altı kirpik yapmış oluyoruz. Bir tane de trabzanımızın önünden yaptık. Yaprağımız tam yerleşti. Şöyle oldu. Burada şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Yine yuvaya geldim. iki, iki çıkıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim trabzanımın önünden. bir, iki, üç zincirle tekrar aynı yuvaya dönüyorum. Çiçeğimin dalı şöyle oluştu. Alttaki son kullandığımız tığ battımızın altından bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sonraki tığ battıya. Şöyle yuvayı göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvamız bu şekilde oluştu. Ben hızlı bir şekilde her renk için bir yuva oluşturmak istiyorum. Hem aralık durumu da daha net görünsün. Sonra çiçeklerimizin yapımı için tekrar döneceğim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ben bu sıklıkta yapıyorum. Dileyenler aradaki ince çimen sayısını azaltıp arttırarak daha yakın ya da daha uzakta yapabilirler. Hemen sarı ipimle başlayacağım. Çiçeğimi yapmak için ilmeğimi oluşturuyorum.
Geldik. Yaprağımızın yanında küçük dalımız vardı. Dalımızın ucuna beş zincir çekerek minik bir yuva bırakmıştık. Buradan sık iğne ile girelim. İpimizi tutturuyoruz. Hemen üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığdaki ilmeğin birinci ilmek zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek attık on zincirimizin üzerine. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Düğümlerseniz yuvarlak olur fıstığınız. Düğümlemeden hemen gelip yuvaya birleştirirseniz fasulye biçiminde olur. Hangisini seviyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Geldim. Sık iğne ile yine aynı yuvaya tutturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta fıstığımızın hemen önünden gri yuvama beş zincir çekerek oluşturduğum yuvamdan ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Fıstığımı yatırıyorum öne doğru. Zincirimin üzerine kirpik yapacağım. Sık iğne ile zincirimin altından girdim. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki tane sık iğne. Yine beş zincirimi çektim. iki tane sık iğnemi yapıyorum yan yana. beş zincir, iki sık iğne. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Şu anda beş tane kirpik oldu. Toplam on bir tane kirpiğimiz olacak. beş tane zincirimi çektim. iki tane sık iğnemi yaptım. beş zincirimi çektim. iki tane sık iğnemi yaptım.
iki, dört, altı, sekiz tane kirpiğim oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğne. Son kirpiğimdeyim. Yine beş zincirimi çektim. Son kirpiğimin sık iğnesini yaptım. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına yapacağım ikinci sık iğneyi gri yuvadan yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim hemen. Şöyle oldu. Hemen şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. İplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bu sıklıkta yapıyorum. Ee, siz dilerseniz çimen kısmını yeşil yapıp e, yazmanızın içindeki renklere göre çiçekleri ayarlayabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yakın plan fotoğraflar, fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni takip etmek isteyenler Instagram'dan takip edebilirler. Şimdiden herkese kolay gelsin.